Artık benim de bir içerik üreticisi kodum var. Eğer sen de beni desteklemek istiyorsan içerik üreticilerini destekle kısmına gir. Samet Parlak yaz. Ondan sonra alışverişini istediğin gibi yapabilirsin. Sana şimdiden çok teşekkür ediyorum desteğin için. Videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Şimdi gençler gelin gidelim beraber. Basıyorum.
Ay, bas bakayım nereye gösteriyor.
Bir saniye abi.
Aa, burayı gösteriyor. Yukarı. Oğlum dağın tepesi nasıl çıkacağım ben? Oo, yavaş açılıyor bu.
Adam adam adam.
Dur dur. Gel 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 Canaz. Gel Canaz. Düşürdüm adamı. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite'a yeni yama geldi ve yeni yama ile beraber yeni harita da geldi. Ama bu harita öyle bildiğimiz oyun modu falan değil. Oyunun içinde olan bir harita. Şimdi atlayacağımız yeri söyleyeyim bir. Puslu piste atlayalım gençler. Bu harita neye yarıyor? Oyunda sandıklardan çıkabiliyor, açıkta olabiliyor ve bu harita sizi defineye götürüyor. Definede ne var abi diyeceksiniz ya da kardeşim diyeceksiniz. Definede şu var arkadaşlar. İki tane legendary silah çıkıyor içinden. Kalkan çıkıyor, mermiler çıkıyor, efsane şeyler çıkıyor. Şimdi bulursam eğer size bunları göstereceğim. Bu arada GB takımına da hoş geldiniz diyorum. Hoş geldin team.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Biraz asker gibi konuşacak.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk diyeceksin.
Hoş bulduk.
Sağ ol diyeceksin o zaman. Sağ ol.
Hoş bulduk abi.
Heh, adamsın.
Hoş bulduk yok oğlum.
Sağ ol diyeceksin. <laughs>
Sol.
Askerde hoş bulduk yok. Sol.
Samet abi sana bir hediyem var, gel abi.
Ne hediyesi? Nasıl bir şey?
Heavy pump atayım mı?
Oo, at bakalım. Haritayı bulursanız bana söyleyin.
Samet abi haritayı vereyim mi sana Samet abi?
Ver ver, buldun mu?
Lan kargocu.
Buldum tabii abi.
Nerede? Şimdi gençlere gösterelim. Bu arada izleyicilerimize gençler bir teşekkür ederim. Geçen çekiliş yaptık. Hala devam ediyor çekiliş. Katılmadıysanız aşağıdan katılabilirsiniz. 2 tane mouse veriyoruz. Ve çok güzel abone artışı var. Beğenilerde artış var. Hepinize teşekkür ediyoruz. Abone olduğunuz için, videoları beğendiğiniz için cansınız. İyi ki varsınız diyorum gençler.
Samet abi gel abi.
Oo, Legendary. Teşekkür ederim. Asker. Sağ ol.
Sol.
Hasan, komutanlar nasıl şey yapıyor? Ne diyorum ben şimdi buna?
Al abi. Bunu da al.
Nasıl yani?
Al abi diyor.
Nasıl şey yap?
Komutanım demesi. Bana ne demesi lazım?
Getirdim komutanım diyecek.
Getirdim komutanım diyeceksin buna bana, tamam mı? Doğukan şey versene.
Vereyim.
Gençler bu arada yeni yamayla beraber yere düşüp hasar alma şeyi de arttı. Yani daha yüksekten düşseniz de hasar almıyorsunuz artık.
Arkandayım. Komutan.
Hadi ya, atlasak ölmüyoruz mu şimdi?
Ya ölüyorsun da az az, yani mesafesi arttı, anladın mı?
Ha.
Canın azalıyor da mesafesi arttı.
Komutan.
Lan keşke Hasan'ı kekleseydim. Atlasaydım.
<laughs>
Evet gençler, harita bu. Dur haritayı gösteriyorum. Şu an açamayacağım. Şu an telefon çalıyor. Şimdi gençler gelin gidelim beraber. Basıyorum.
Ay, bas bakayım nereye gösteriyor.
Bir saniye abi.
Aa, burayı gösteriyor. Yukarı. Oğlum dağın tepesi nasıl çıkacağım ben? Şuradan çıkalım.
Al abi al al al. Kargocu boşuna yok burada. Zıpla.
Ya var da harcamak istemedim build'im ya.
Arkandayım. Gel gel bunu al harcamazsın. Gel abi.
Aa mantıklı. Lan yanlış ya. Alın size şey. Sizde de mi var?
Balonu böl lan biz de basak.
Al balon atıyorum.
Ay.
Atamıyorum. Yanlış yere girdim.
Gel abi.
Çocuk kaldı lan, bir tane de bunu atın bana, bir tane at.
Al attım. Attım oraya. Tamam ben çıktım.
Al şey. Al.
Nereye gösteriyor?
Eline bir de al haritayı gösteriyor.
Aha buraya gösteriyor. Aha böyle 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 böyle.
Ay ananı.
Gelin beyler beni takip edin. Orayı lootlamadık tamam mı? Neyse benim var SMG'm var. Kalkanım da full. Kalkan atmıştım oraya, aldınız mı beyler?
Aldım abi ben.
Ben fullüm ya.
Çok uzakta mı acaba? Nerede ki?
O zaten
Bas arada sırada bas, gösteriyor sana yolu.
aynen hem gösteriyor bir de altın gibi bir şey çıkıyor zaten hazine.
Parlıyor orası zaten.
Ha bak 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 havaya doğru parlıyor şurada.
Aynen. Evet evet.
Peki bir şey diyeceğim. Ben eğer hazineyi bulmasaydım, oradan geçseydim o çarpıyı görebilecek miydim?
Yok biz göremiyoruz mesela, sadece sen görüyorsun.
Hayır göre.
Ha.
Yani açarken görüyoruz da
Harita kimdeyse
Anladım anladım.
yerini görüyoruz.
Gizli yani bu define. Haritayı alman lazım.
Aynen. Evet.
Bak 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 çarpı işareti var.
yani harita kimde olursa o görür.
Peki orayı kırdığım zaman gidiyor mu şey?
Aynen. Vur ona. Yok ha, git.
Aha buldum. Vallahi buldum. Şimdi buraya kırıyorum gençler. Aha. Kırdıkça alttan çıkıyor bak. Açamıyorsunuz değil mi siz? Açabiliyor musunuz mu?
Açabiliyoruz. E'ye basılı tut.
Dur açma açma. Bismillah. Hasan bir dua oku ilk şeyimiz. 3 2 1 açıyorum. Oo yavaş açılıyor bu.
Adam adam adam.
Dur dur. Oo 3 tane çıktı.
Hani lan? Oğlum bize gri baş kaldı.
Yalan yalan söyledi değil mi lan adam diye.
İpne.
Yemin ederim Kur'an çarpsın adam geç arkamızdan. Bak şu sola gitti.
Nerede nerede, hadi gidelim. 3 tane Legendary çıktı gördün mü?
Burada burada.
Çak çak falan da çıktı gençler. Hadi beyler bu oyun win.
Aa, adam önümde.
Dur geliyorum geliyorum. Styles'e gel Styles'e.
Adamın içinden geçtim. Canı bir.
Aa kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
28 vurdum, can yiyor. Çok az canı var.
Kaçtı arkadan kaykayla mı gitti lan? Kaykayı var herhalde.
Bayağı az, canı bayağı az.
54.
Balon nasıl patlatacağım ben?
CTRL. Zıpla CTRL bak.
28 yedi.
Sağda sağda çatıda.
Sağda çatıda var abi. Bayağı oldu.
Düşürdüm bir düşürdüm bir.
Geldim ki.
Gel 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 Canaz. Gel Canaz. Canaz Canaz ikimiz de yerdeyiz.
Build'im yok.
Bak beni koruyun lütfen, ölmeyeyim lütfen. Yanımda. Gelin beyler. Gel gel. Aa buradayım bak.
Sağdakine dikkat et abi.
Build'im yok.
Kapat.
Arkadan geldi. Arkadan geldi.
Onun canı az. O Doğukan onun canı az. Sakin ol. Helal. Kaldır beni. Kaldır beni beyler.
Burada da adamlar var ha.
Tamam kaldır beni kaldır beni. Kaldır beni. Kalkan var burada. Bir sürü kalkan. Beyler kendinizi koruyun. Lan ölmüş bunlar anasını sat. Doğukan iş bize kaldı. Onlar savaşsın.
Aynen.
10 canım var abi. Gidiyor.
Ulan anasını satayım, niye ölmüyor bu adam?
8.
6-5.
Aha Samet önümde.
Bu adam iyi oynuyor.
Oha.
Ananı satayım.
Aga be.
Ölen toptur. Hadi bakayım <laughs> yiyor söyle şimdi. <laughs>
İlk ölen topu.
Nereye gidiyorsunuz? Beraber gidelim.
Saat kulesine gidiyor.
Ortadaki büyük...
Saatli kulenin arkasına iniyor.
Vallahi ben ortadaki eve geldim.
Samet abi sen de çok uzak.
Kır lan kır, ne yapıyorsun Doğukan? Ya yapacağın işi senin ya.
Öldüm, 8 canım var.
Doğukan ne yapıyorsun Doğukan?
Abi oyunum yüklenmedi ya.
Ölmedim.
Ah.
Al abi.
Dur dur gel şuraya bakalım ne var ne yok.
İlk kim öldü?
Ses.
Kimse ölmedi daha.
Ben ölümden döndüm.
Biz de önümden döndük.
AR mermisi var mı fazla?
Bakalım yok. Sıfır.
28 canım var.
Bende var abi, gel abi.
Dayan abi.
Samet geliyor sana doğru.
Samet abi gel. Of of of.
Gelin abi gelin.
Karşı dağdan sıkıyor ipne. Adam burada.
Arka arka.
Arkanızdan, arkadan sıkıyor, arkadan.
92 vurdum.
Alo burada adam, alo gel gel.
Geldim Samet abi. Samet abi canı bir.
Düşürdüm biri, biri nak, biri nak, biri nak.
Birinin kalkanını aldım abi.
Bir tanesine 92 vurdum.
Karşımda adam.
İki kişinin kalkanı yok abi.
Gel gel gel, burada adam gel. Gel önümde.
3 kişi evin altında, 3 kişi.
Ya Hasan abi öldü. Hasan abi öldü.
Abi canı bir, canı bir. Düştü bir, düştü bir.
Öldü, ikisi de öldü. Helal lan bana. Hadi tim.
O evin altında 3 kişi var.
Oğlum bunlarda hiç pump mump yok mu ya?
İlk ölen kim?
Adamlar arkada abi. Şurada.
Ben.
O da adam.
<laughs> Alıştık anasını.
<laughs>
Ölmeyin ölün, diğerleri ölmesin beyler.
Adam geldi.
Ölmeyin lan.
65 headshot.
Ben öldüm abi ben.
75 yedi alttaki. Oo bunlar çok iyi vurdu ya.
Ben buna bayağı vurdum.
Bana geliyor adam.
Çok yedi bu da, çok yedi. Alo, yardım lazım. Çok yedi bu da. Armorumuz yok ki abi. Hepsinin armorları var ya.
Gerçekten geliştirir yani AK'leri. Her yerde adam var.
Doğukan neredesin? Yanımda mısın?
Buradayım, adam var.
Adam burada ya, altta. Aa, yanımda.
Görmedi lan Samet. Kampın öldü.
Ay, gel gel, iki kişiler.
Dayan abi.
Lan be. Güzeldi ama. Macera güzeldi. <laughs> Ben pampa atlayacaktım. Adam atladı galiba buraya.
Adam pompalıyı aldı abi.
<laughs> Kaçın lan kaçın.
Öldü adam.
Helal lan.
Aldım adamın pampını.
Dağıt baba ortaya.
Ölmeyin ölmeyin. Bak kendinizi koruyun. Aha adam burada.
Benim silahım yok.
Adam burada dışarıda.
Bir tek tabancam var.
Öldü iki.
Öldüm.
Silah var mıydı abi?
Oğlum buradan niye atlayamıyorum? Vardı var.
Oğlum silahım yok
Abi yardım abi.
Aha önümde adam var.
lan.
Ya. Vurdum bayağı ya.
Düştü. Öldür abi.
Başkası var mı? Doğukan nasıl ölüyorsun oğlum ya bambilere?
Abi tabanca çıktı, başka hiçbir şey çıkmadı.
Gelin gelin gelin. Aha aha
Bende de tabanca var.
Gri tabanca.
adam geliyor.
Atlama arkada atlama.
Yedi baya. Aa buna ikiniz öldünüz ha.
<laughs>
Bak biri gelirse.
Bakıyorum ben.
Evzübillah. Doğu Hasan Hasan. Oku.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir nas, bir iki nas, ilahen nas, min şerri nas, nas, ellezi yuvesvisu
<laughs>
Üfledim.
fi sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Üfledim tamam.
Jump pad'im var abi, kaçabiliriz.
Ne kaçması lan?
Kaçmak bize yakışmaz oğlum.
Al sana SMG.
Kaçanın çocuğu olmaz.
Al SMG iki tane bırak.
Mermim yok benim ama.
Mermisi var mı? SMG mermisi.
Al atıyorum. Her şeyi devletten bekliyorum.
Adam.
Of. Hadi onu al, al onu.
Abi
Aral atıldın, takımdan atıldın Aral.
66.
Takımdan atıldın.
<laughs>
Geldim tamam. Korkmayın.
Geldin. Evet. Hasan'a kaldıysak. Evet.
Neredeler lan?
Adamları göremiyor daha. Evet Hasan. <laughs> İçeride adamlar. Bizi kaldır oğlum. Bizi kaldır dolaşacaksın.
Gri taktik mi var abi?
O trebi.
Öldürdüm birini. Ah be.
Evet arkadaşlar, bu videoyu çekmemdeki amaç zaten haritayı göstermekti sizlere. Eğlenceli bir video olmuştur umarım. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendimizi geliştirmeye devam. Daha çok çalışacağım. Daha iyi oynayacağım. Emin olabilirsiniz. Çalışmaya devam. Bay bay.